Birazdan bakalım çünkü Ali Mahir Başarır bir açıklama yapıyor. CHP'nin gündemine dair izleyelim.
Tamam mıyız? Öncelikle Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olan 6 askerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar ve tüm milletimize başsağlığı diliyoruz. Değerli arkadaşlar, İngiltere tarafından Türkiye ile İngiltere arasında bir anlaşma imzalandığı açıklandı. Anlaşma kapsamında insan kaçakçılığına karşı ortak polis operasyonlarının yapılacağı ve bot satışlarının engelleneceği duyuruldu. Ve bunu İngiliz medyasından duyduk. İngiliz medyasından duyduklarımız, yazılanlar, söylenenler, Türkiye'nin insan kaçakçılığı bağlamında bir merkez, çetelerin merkezi haline geldi ve Manş Denizi'nden geçen mültecilerin botlarının Türkiye'de üretildiği açıklandı. Ve yine Haziran ayında İngiltere İçişleri Bakanlığı'nın geri dönüş ve yeniden entegrasyon yardımı kapsamında Türkiye'ye belli ödeneklerin yapıldığı, 2019'dan sonra bu ödeneklerin arttığı ve 2022-23 yılları arasında 3 milyon sterlin civarında Türkiye'ye para verildiği söylendi. Yani bir anlaşma var. Acı olan şu, Türkiye İngiltere bir anlaşma yapıyor. Sığınmacılarla ilgili bir anlaşma yapıyor. İngiltere kendisini bir anlamda korumaya alıyor. Avrupa Birliği gibi. Bir anlamda mülteci sığınmacı deposu haline gelen ülkemiz ve ülkemize karşı bazı maddeler, yükümlülükler koyuyor. Ama biz bunu Dışişleri Bakanı'ndan ve Cumhurbaşkanı'ndan duymuyoruz, İngiltere'den duyuyoruz. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti için utanç verici bir manzaradır. Bu ülkeyi yönetenler, bu ülkeyi yönettiğini düşünenler bir kez daha düşünmeli. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye'yi 85 milyonu ilgilendiren, Türkiye'nin büyük bir sorunu olan sığınmacı, onunla ilgili bir anlaşma var ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hala haberi yok. Getirin. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu anlaşmayı onaylayacaksa getirin bu anlaşmaya bakalım, tartışalım. Nedir? Kabul mü oyu vereceğiz, red mi oyu vereceğiz? Türkiye'nin mi lehine, İngilizlerin mi lehine bir bakalım. Ama biz bu anlaşmayı İngilizlerden duyuyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci derece görevi şu anda sığınmacılardan ülkemizin büyük oranda arındırılması. 10 milyona yakın sığınmacı var. Biz Avrupa Birliği'nin, Avrupa ülkelerinin, şimdi İngiltere'nin bu konuda sınır güvenliğini mi düşüneceğiz? Kendi ülkemizdeki sınır güvenliğini mi düşüneceğiz? İngiltere ben almam diyor, beni Türkiye koruyacak. Avrupa ben almam diyor, Türkiye koruyacak. Peki benim ülkemi 85 milyonu kim koruyacak? Bu anlaşmaların hükümleri, içeriği, bizim yükümlülüklerimiz, eksisi artısı kamuoyu tarafından paylaşılmalıdır. Dışişleri Bakanı bir açıklama yapmış, ben anlamadım. Çık, bu metinleri konuş, neyin karşılığında İngiltere'ye neyin sözünü verdiğinizi söyleyin. Diğer bir konu, ne yazık ki ülkemiz kültürel bir erozyona uğratılıyor. Evet, dün resmi gazetede bir atamayı gördük. Tamer Karadağlı'nın Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olduğunu gördük. Değerli arkadaşlar, Anadolu'ya, ülkemize tiyatroyu, sanatı taşıyan, sevdiren bir kurumdan bahsediyoruz. Yaklaşık 3000 personeli var bu kurumun. Çok değerli sanatçılar var, çok değerli yöneticiler var. Kuruma bağlı yöneticiler var. Bir sefer Tamer Karadağlı'nın bu kurumla hiçbir ilgisi yok. Evet, tiyatrocu, sanatçı, başarısını, her şeyini bir yere koyabiliriz. Ama bu kurumun içerisinden birisi değil. İki, Türkiye'nin en önemli film festivali Antalya Film Festivali'nde sanatçı bir arkadaşı ödül aldığı zaman konuşmasını kesip mikrofonu alacak kadar da saygısız bir kişi. Neden Tamer Karadağlı? Niçin? Yani vali kararnamesinde, kaymakamlarda, yargıda, bankalarda bunu yapıyorsunuz. Birazdan konuşacağız. Ama tiyatroda niye bunu yapıyorsunuz? O kurumda çok değerli sanatçılar var. Kurumu bilen sanatçılar var. Bakın, Devlet Tiyatroları Genel Müdürü, evet tiyatroyu bilecek. Yılda 150 tane oyun sergileniyor, değişik oyun sergileniyor bu kurumda. Ama personelin haklarını bilecek. Bir sefer devlet tiyatroları bağımlı bir kuruluş değil yasaya baktığımız zaman. Bağlı bir kuruluş, bir anlamda yarı özerkliği olan bir kuruluş. Aslında 50 yıldır bir düzenleme bekleyen bir kurumdan bahsediyoruz. Tamamen özerk olması gereken bir kurumdan bahsediyoruz. Şimdi bu kuruma bu yasayı getirmektense Tamer Karadağlı'yı getiriyoruz. Niye? Beyefendiyi, sarayı çok seviyor. Birden döndü.
Düne kadar Gezi'deydi, bugün Gezi karşıtı. Düne kadar muhalifti, bugün sarayın yanında. Olmaz, tiyatroda bari sanatta bunu yapmayın. Bir düşünün, 1949'da kim vardı? Muhsin Ertuğrul vardı. Oradan buraya geldik biz. Oradan Tamer Karadağlı'ya geldik. Sanata dokunmayın. Sanatçıya dokunmayın. Bu kurumlara dokunmayın. Yine çok ilginç bir atama. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın doğum gününde bir şarkı yazıp besteleyen, adı da Çok Yaşa Tayyip Dede şarkısını özgün bir projeye dönüştüren kim? Ömer Faruk Belviranlı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'ne atandı. Ne güzel. Gerçekten çok yaşa Tayyip Dede. Seni seven, seni öven, şarkı yapan mutlaka birilerini bir yere getiriyorsun. Hiçbir fani yandaşın açıkta kalmıyor. Güzel sanatlardan bahsediyoruz. Ama maalesef ki bunu görüyoruz. Erzurum valisi bir miting için Erzurum'a gelen bir belediye başkanını korumayan Erzurum valisi. Ekrem İmamoğlu'na saldırı yapılırken, taş atılırken, linç edilirken kılını kıpırdatmayan Erzurum valisi AFAD'ın başkanı oldu. Yahu yok mu? Daha dün bir deprem yaşadık. AFAD'daki eksiklikleri gördük. Neden orayı bilip tanıyan uzman, gerçekten sele, yangına, depreme karşı duyarlı, güvenliği alabilecek bir bilim adamını değil de bir partilimizi korumayan, niye geldi diyen bir valiye atıyoruz? Geliyorum Fatma Betül Sayan'ın kardeşi Ayşe Hilal Sayan. Ayşe Hilal Sayan Koytak Dışişleri Bakanlığı'ndaki Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü'ne atandı. Yok mu başka vatan evladı arkadaşlar? Bir kardeşi büyükelçi, bir kardeşi meclis üyesi, diğer kardeşi bu kurumda. Nasıl bir aile bu? Birazdan işsizliği konuşacağız. Pırıl pırıl gençler var. İki dil bilen, yüksek lisans, doktora yapan gençler var. Neden? Yine bunda bağlantılı bir şey. Güzel, AK Parti'ye göre güzel, bize göre sakıncalı atamalar devam ediyor. Bakın benim ülkemde emekliye yapılan zam %25.
Ama kamu bankalarının yönetim kurulu üyelerinin huzur hakkına %100 zam yapılıyor. Peki kim bunlar? Bu bankalar AKP'nin eski milletvekilleri, bakan yardımcıları, bakanlarının toplanma kampı haline gelmiş. Örneğin Ziraat Bankası Yönetim Kurulu Başkan Vekili, AKP 23, 25, 26. dönem Kahramanmaraş Milletvekili. Hem emekli maaşı alacaksın 65 bin lira, hem Ziraat Bankası'ndan alacaksın. Bu olacak şey mi? Ziraat Bankası'ndaki bir faciada Fazlı Kılıç 3 dönem Kağıthane Belediye Başkanlığı yapmış. Şu anda yönetim kurulu üyesi. Vakıfbank Yönetim Kurulu üyelerinden bir tanesi Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı.